Zorunlu kış lastiği uygulaması başladı. Edirne, Kırklareli ve Tekirdağ'da şehirler arası yük ve yolcu taşıyan ticari araçlar için zorunlu kış lastiği uygulaması kapsamında denetim yapıldı.
Kış mevsiminde tabii ki de yararlı abi. Yani insanların can sağlığı açısından, trafik güvenliği açısından herkesin devletimize kulak verip bunları takması lazım. Sorumluluklarını yerine getirmesi lazım. Herkesi kış lastiği takmaya davet ediyoruz biz de. Yani herkesin güvenliği açısından takılması lazım.